İşte geldik Toprak.
Geldim, geldim.
Gel Toprak, böyle daha iyi.
Nerede kaldınız be oğlum? Ne oldu kızcağıza? Nesi var?
Anne, yola çıkmadan iğne yaptı doktor, sakinleştirici verdi.
Geç geç. Ay, ay Allah'ım. Ben her şeyinizi, odanızı falan hazır ettim oğlum. Vah yavrum, vah talihsiz kızım benim.
Oğlum, bütün gece uyuyacak mı böyle evlatçım?
Uyuması iyi anne. Uyuması iyi. Başka türlü bu acıyı nasıl atlatacak ki?
Allah yardım eder oğlum. Bak sen yanındasın. Ben de elimden geleni yaparım.
Anne, Bülent Bey aradı mı? Geldi mi?
Ah, adamı içeride unuttum telaştan.
Hoş geldiniz Bülent Bey. Kusura bakmayın, beklettik sizi.
Rica ederim Çınar Bey, başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. İzninizle hemen konuya girmek istiyorum ben. Bildiğiniz üzere bugün acı bir gün yaşadık ve eşim ablasını kaybetti. Havva onun sadece ablası değildi. Aynı zamanda annesi, hatta en büyük dert ortağıydı. Yalnız eşim sırf bu yüzden acı çekmiyor. Dolaylı yoldan onun ölümüne sebep olduğunu düşünüyor Bülent Bey. Bu durum da beni daha çok endişelendiriyor tabii.
Anlıyorum ee, Çınar Bey, siz gelmeden önce İkbal Hanım'la biraz konuştuk. Sanırım eşiniz bir sene kadar önce kızını kaybetmiş.
Evet. O zaman da çok büyük bir travma geçirmiş. Aslına bakarsanız hala da atlatabilmiş değil. Hatta o dönem intihara bile kalkışmış ve ablası Havva onu kurtarmış.
Tövbe bismillah.
Anlattıklarınıza bakılırsa korkmakta haklısınız ama bunun önüne geçebilmem için bir an önce Toprak Hanım'la konuşmam lazım. Acısı henüz çok taze. Dolayısıyla herkese kendini kapatacaktır.
Bana da mı?
Özellikle en yakınlarına. Ona ablasını hatırlatan her şeye. Acısını uyutabilmek için gerçeği yadsımaya çalışacak. Bunun için de çevresiyle ilişkisini kesecektir bir müddet.
Peki ben nasıl yardımcı olabilirim karıma? Onun acısını dindirmek için ne yapabilirim?
Sabretmeniz lazım.
Uyuyor mu oğlum? İyi, iyi, uyusun. Oğlum, çorba kaynattım sana. Sıcak sıcak işte içime sinsin. Oğlum, mutfağa gidiyoruz, uzağa gitmiyoruz. Ah dese duyarız. Hadi yavrum. Hadi. Hadi benim güzel oğlum. Hadi. Gel.
Gözünü açtığında aynı acıyı yaşayacağını düşündükçe deliriyorum anne. Ne büyük bir çaresizlikmiş bu. Ne ona yardım edebiliyorum, ne acısını dindirebiliyorum anne.
Ah, bilmez miyim oğlum? Aynı acı senin de yüreğini yakar. Üfleyip söndüreyim dersin, daha da harlanır. Ne yapacaksın oğlum? Sabredeceksin. Allah'a sığınacaksın. Hem karın hem kendin için dua edeceksin. Var mı başka çaresi?
Annenin günahı yok oğlum. Seni görmeden, başsağlığı dilemeden içim rahat etmedi.
Sağ olun.
Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok, teşekkür ederim. Buraya kadar boşuna zahmet etmişsiniz.
Annene söylediklerine kulak misafiri oldum. Sen de canını yitirdin. Bunun nasıl bir acı olduğunu en iyi sen bilirsin. Bu yüzden karını yalnız bırakma. O ne derse ne yaparsa acısına ver. Onu hoş gör. Böyle zamanlarda insan en çok kendi yakınlarını kırıp geçirir. Sevdiğini kaybetmek en ağır imtihandır bu alemde. İsyan etmeden birbirinize sığınırsanız daha da güçlenerek çıkarsınız.
İnşallah Necip Bey, inşallah.
Ben artık gideyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa ararsınız.
Ben Necip Bey'i geçirip geliyorum, değil mi oğlum?
Aramızı ördüğü duvar her geçen gün yükseliyor. Üstünden aşıp oğlum diye gönlümce sarılamadan göçüp gideceğim korkarım.
Necip Bey, az evvel sen demedin mi? Anlayış göstereceğiz, sabredeceğiz. Gün gelir devran döner. Her şey yoluna girer Necip Bey.
Ben kendimden umudu kestim İkbal Hanım. Dilerim Allah oğlumun acılarını çabuk dindirir. Hadi size hayırlı geceler.
Size de efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.